Merhaba arkadaşlar. Bugün paraları bu bir lira, elli kuruş, beş lira, on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira. Öğretmen, size paraları tanıtacağım. Bu on T L, bu yirmi T L, on T L, yüz T L, beş T L, elli T L, beş T L. bir, iki, üç, dört, beş.
Hasan Ege, bana yirmi lira verebilir misin?
yirmi,
Bir tane daha yirmi lira ver.
on, yirmi. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Bu kaç lira Naz?
beş,
Bu kaç lira?
yirmi, yirmi,
Bu kaç lira?
on,
Bu kaç lira?
bir,
bir lira. Peki ben senden muz almak istiyorum. Ne kadar? Muz, muz.
on,
on lira. Al sana on lira veriyorum. Bana muzlarımı ver. Peki ben senden üzüm almak istesem kaç lira?
Üzüm beş.
beş lira. Sana beş lira veriyorum. Bana üzümü ver. Peki ben senden tavuk almak istiyorum. Tavuk ne kadar?
yirmi.
Al yirmi liranı, tavuğumu ver. Peki ben senden mısır almak istiyorum. Ne kadar?
Kaç tane?
Bir tane.
Tamam. Bir T L. Al.
Tamam. Bir de ketçap var. Ketçap kaç lira?
beş.
Bu yirmi lira, bu on lira, bu da beş lira. Bunların hepsi otuz beş lira.
Öğretmenim, parayı tanıtacağım. yirmi T L, on T L, on T L, beş T L, yüz T L, beş T L, elli T L. bir, iki, üç, dört, beş.
Bana elli lira verebilir misin Mustafa Efe? Bir elli daha verebilir misin anneciğim?
yirmi, otuz, kırk, kırk beş, elli.
Sizi çok seviyorum öğretmenim.
yüz Türk lirası, yirmi Türk lirası, on Türk lirası, beş Türk lirası, bir lira, bir lira, bir lira.
bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş.
Bana bir Türk lirası verebilir misin? elli kuruştan bir Türk lirası verebilir misin?
elli kuruş, elli, bir,
yirmi beş kuruştan elli kuruş verebilir misin?
yirmi beş, yirmi beş, elli,
yirmi beş. Bana beş kuruştan on kuruş verebilir misin?
beş kuruş, on. Sizi çok seviyorum öğretmenim. Yara öğretmenim payı tanıyacağım. Bir Türk lirası, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş.
Mustafa Efe bana bir lira verebilir misin, bir Türk lirası? elli kuruştan bir Türk lirası ver.
elli bir,
yirmi beş kuruştan bir Türk lirası ver.
yirmi beş, elli, yetmiş beş, bir,
beş kuruştan on kuruş ver anneciğim.
beş, on.
Çevir.
Tamam. elli üç T L.
Evet. Ver bana oradan elli üç T L'yi. elli üç T L. Aferin. Şimdi tekrar çevir.
elli iki,
İlk dikkat et.
yirmi iki T L elli kuruş.
Heh. Şimdi bana yirmi iki T L elli kuruşu verebilir misin?
yirmi nerede?
yirmi iki T L.
Burayı. yirmi iki. ikiyi de buradan buldum. yirmi iki T L.
Başka ne istemiş? yirmi iki T L elli kuruş.
elli
Bakayım.
kuruş.
Aferin. Şimdi bir tane daha çevir.
Tamam. on üç T L.
Tamam. Şimdi biz, bana on üç T L verir misin?
on üç.
on üç T L. Aferin. Şimdi bir tane daha çevir.
elli üç T L.
Aferin. Bir tane daha çevir.
yirmi beş T L kuruş.
Kaç kuruş?
elli kuruş.
Heh, yirmi beş T L elli kuruş verir misin bana?
yirmi beş kuruş.
yirmi beş T L elli kuruş.
elli kuruş.
Aferin Ecrin. İki tane yirmi beşin kaç kuruş ediyor Ecrin?
İki tane yirmi.
İki tane yirmi beşin burada iki tane yirmi beş kuruşun kaç kuruş ediyor Ecrin birleşince?
elli kuruş.
Aferin Ecrin. İki tane beş kuruşun birleşince kaç kuruş?
On.
Aferin Ecrin.
Yusuf Mert, ben ekmek almak istiyorum.
Benim. Evet.
Bir tane ekmek bir liraysa ben beş liraya kaç tane ekmek alabilirim?
Evet. Evet. Beş.
beş. Aferin sana. Peki bir tane bir tane çikolata iki liraysa iki liraysa eğer bir tane çikolata, ben on liraya kaç tane çikolata alabilirim?
Üç.
Bir güzel say bakalım. Bir tane çikolata iki liraymış. O zaman ikişer ikişer sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. Kaç tane alabiliyormuşuz?
On.
on liraya beş tane çikolata alabiliyoruz. Çünkü bir tane çikolatamız iki liraymış. Değil mi anneciğim?
Evet.
Kaç tane alabiliyormuşuz?
Beş.
beş tane. Ee, peki iki tane on lira kaç tane yirmi lira yapar? iki tane on liram varsa ne yapar? yirmi lira yapar.
La.
Peki iki tane beş liram varsa kaç tane on lira yapar?
Evet. Bir.
bir. Peki on lirayla beş lirayı toplarsam kaç lira?
On beş.
on beş. Peki yirmi lira bir de on liram var. Kaç liram oldu? yirmi.
Kırk. Kırk.
Aa, bir tane, bir tane on liram var. Bir tane sayacağız üzerine. yirmi, otuz.
Otuz.
Bir tane de beş liram olursa kaç lira eder? otuz beş.
Beş.
Bravo.
on T L daha verir misin? yirmi on T L daha kaç yapar?
Otuz.
bir T L daha verir misin?
Otuz bir.
Yapar. Aferin. elli T L'yi verir misin?
elli T L'nin içinde beş tane onluk kaç yapar?
elli.
elli. beş tane onluğun kaç yapar?
elli.
Aferin. Tamam.
Bebek kaç lira?
Otuz.
Al paranı. Buna otuz lira mı?
Yirmi, on.
Kaç yaptı?
Otuz.
Aferin. Portakal ne kadar kilosu?
Beş.
Bana bir kilo portakal ver. Buna o beş lira mı?
Beş lira.
Tamam. Muzun kilosu ne kadar?
İki. On.
Bir kilo da muz alayım. Al on liranı. Şekerlik ne kadar?
Elli.
Bu elli lira mı?
Elli lira.
Tabak ne kadar?
Tabak bir.
bir T L mi?
Evet.
Bu bir T L mi?
Evet. Bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş. Bir tane elli kuruşu birleştirirsek bir lira ediyor. Bir tane yirmi beş kuruşu birleştirirsek elli kuruş ediyor.
Merhaba arkadaşlar. bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş.
Merhaba. Yusuf Mert, bana yirmi beş kuruş verir misin? Teşekkür ederim. Peki bir de bana yirmi beş kuruşlarla toplam elli kuruş olacak şekilde verir misin? Teşekkür ederim. Peki bana bir lira verir misin? Peki bana, e, on kuruş verir misin? on kuruş. Teşekkür ederim. Peki bana tekrar bir lira verebilir misin? Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bay bay yemeklerim. Görüşürüz.